Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde Kodu Game Lab'da tepeler ve vadiler nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Hemen yeni dünyaya tıklıyorum ve şu ilk seçenek basit dünyayı aldım. Zeminim şu an küçük. Biraz zeminimi büyüteyim hemen. Ee, nasıl bir zemin yapayım? Yine yeşil olsun. Bakın fırça boyutunu değiştiriyorum hemen. Sağ ile, sağ ok ile tıkladım. Zeminimi biraz büyüttüm. Bugün kullanacağım araçlar şunlar. Vadi veya tepeler yarat. Aldım bunu. Bunun da yine seçenekleri mevcut. Kare, işte yuvarlak ya da sihirli fırça gibi. Ben şu an kareyi aldım. Fırçamı biraz küçülteyim. Burada bakın açıklamaları mevcut. Sola tıkladığımda tepeler oluşuyor gördüğünüz gibi. Yükseliyor tepelerim. Faremin sağ tuşuna bastığımda ise alçalıyor. Sola bastığımda yükseliyor, sağa bastığımda alçalıyor. Şöyle bir açımı değiştiriyorum, kamera açımı. Bu bir tepeden ziyade merdiven gibi bir şey yani. Benim karakterim burayı tırmanamaz. O yüzden benim bu tepe üzerine biraz çalışma yapmam gerekiyor. O da nedir? Bakın örneğin şunu kullanabilirsiniz. Farenizin tekerleğine basılı tuttuğunuzda yüksekle alçak oranlı bir hale geliyor. Daha tırmanılabilir bir hale geliyor. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi şunu bir de yapalım. E, zemini düzleştir veya dümdüz hale getir. Bunun da yine seçenekleri mevcut. Şu kareyi alalım. Sola tıkladığımda yükseltme işlemini yapıyor. Sağa tıkladığımda, faremin sağ tuşuna bastığımda alçaltma işlemini yapıyor. E, tekerleğine bastığımda ne yapıyor? Bakın yumuşatıyor gördüğünüz gibi. Bunu kullanarak çok rahat, güzel bir tepe yapabilirsiniz. Karakterinizin de tırmanabileceği. Biraz hatta fırçamı büyüteyim ben şöyle. Daha düzgün. Hemen hızlıca bitsin. Şöyle bakın tırmanılabilir bir tepe haline geldi. Biraz önce karakterim tırmanamazdı ama şimdi buraya rahat tırmanabilir. Şöyle üzerinde gezdiriyorum bakın. Tekerleğe basıyorum, faremin tekerleğine basıyorum. Şöyle klavye açımı, şey klavye demişim, kamera açımı bir değiştireyim. Evet. Gördüğünüz gibi daha güzel bir tepe oldu. Şu aracı bir de işleyelim. Bu da bakın sivri tepeler yapıyor. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Sağ, sağa tıkladığımda daha tepeli, sola tıkladığımda daha sivri yapıyor. Yine tekerleğe bastığımda da yumuşatma işlemini yapıyor. Şöyle bir işlemlerimi geri alıyorum. Bunların birkaç ayarını size göstereceğim. Dışarıya kahverengi bir zemin atayım. Kahverengiyi alalım buradan.
Örneğin on sekiz. Enter'a bastım, aldım. Fırçamı biraz büyüteyim. Sağ ok ile fırçamı büyüttüm. Bakın şimdi basarsam eğer bütün zemin kahverengi olur. Ben yeşil alan kalsın istiyorum. Sadece çevresine kahverengi bir alanı ekleyeceğim. O yüzden C T R L tuşuna basılı tutuyorum. Şöyle hatta bir tepeden bakalım. Kamera açımızı değiştirdik boşluk tuşu ile. Şu bu şekilde iyi gibi, evet. C T R L tuşuna basıyorum klavyeden ve tıkladım. Gördüğünüz gibi yeşil alan kaldı. Çevresine kahverengi bir alan ekledik. Tepelere devam ediyorum şimdi. Hatta fırçamı şöyle biraz küçülteyim. Evet. Rahatsız ediyor çok büyük olunca. Tepe eklemede işte ne dedik? Kareye ekledik. Yuvarlak aynı şekilde yuvarlak bir şekilde yapıyor. Bunlar da öyle. Burada farklı olarak güzel şu araç sihirli fırça çok güzel. Onu size göstermek istiyorum. Şimdi bakın sihirli fırçam neredeyse o zemin yanıp sönüyor. Bu ne demek? Benim üzerinde bulunduğum zemin yükselecek demek. Şimdi kahverengi alanın üzerindeyim sihirli fırça ile. Sol tuşa bastığımda gördüğünüz gibi yükseldi. Sağa bastığımda alçaldı. Tekerleğe bastığımda da bu şekilde bakın düzleşiyor şöyle. Gördünüz mü? Böyle bir daha eğimli hale geldi. Çok güzel oldu. Bir işlemi geri alayım. Basit bir göl yapalım hatta şimdi. Nasıl yapıyorduk? Aldık. Sihirli fırçayı aldık. Yeşile tıklarsam yeşil yükseliyor sol. Sağ tıklarsam alçalıyor. Ben şu an kahverengi yükselttim. Şimdi ne yapıyorum? İçini suyla dolduralım. Su aracımızı aldık. Seçeneklerimiz su burada. Sol ile tıkladığımda su yükselir. Sağ ile tıkladığımda mouse'um su alçalır. Şu şekilde suyumuzu da eklemiş olduk. Hem bir tepe, bir vadi nasıl yapılır onu gördük. Bir de yanında havuz elde etmiş olduk. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.